Çoğunuz tanıyorsunuz ama ben Sefa Toksoy'un oğlu Bekir Toksoy. Düzenlenen bu etkinlik ve sizlerin katılımı gerçekten çok mutluluk verici. Uzun zamandır da köyümüzde bu kadar bir kalabalık bir arada olmamıştı. Ben buradan Benli Hasan Köyü Kültür ve Yardımlaşma Derneği Dernek Başkanımıza, Başkan Yardımcımıza, kurucu üyelerimize, denetim ve yönetim kurulu üyelerimize ve tabii ki siz değerli üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Dernek demek dayanışma demek, dernek demek yardımlaşma demek, dernek demek birlik demek, bir olmak demek. İşte bu yüzdendir ki binbir uğraş ve çabayla kurulan bu derneğin devamlılığının sağlanması ve daha büyük etkinliklerin, şenliklerin yapılması için siz üyelerimize çok büyük bir rol düşüyor. Tahmin ediyorum ki aramızda köye uzun zamandır gelmeyenler vardır. Bu etkinlik onlar için de bir vesile olmuştur. Babam bize hep bahseder köyle ilgili eski anılarından ve ben bu anıları çok severek dinliyorum ve büyük zevk alıyorum. Gerçekten eskiden çok güzel şeyler yaşanmış, çok büyük anıları oluşturulmuş. Ben bu yüzden aileme de çok teşekkür ediyorum. Beni köyümden hiç mahrum bırakmadıkları için ve her sene muhakkak köye getirdikleri için ben de köyümü çok seviyorum. Sizler gibi. Bizler köyümüzde doğduğumuz topraklara gelip gitmezsek köyümüzü unutmaya, terk etmeye mahkum bırakmış oluruz. Sizden tek ricam, buralara öksüz bırakmayın, unutmayın, unutturmayın. Biz köylülerimizi, akrabalarımızı birbirimizden koparmayın. Nesiller boyu hep devam etsin örfümüz, adetimiz, güzelliklerimiz, geleneklerimiz. Ben sözlerimi daha fazla uzatmadan Sayın Dernek Başkanım Ahmet Şahindal'ı konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Değerli misafirler, saygıdeğer Benli Hasan köylüleri, öncelikle davetimize göstermiş olduğunuz bu inceliğe Benli Hasan Köyü Kültür ve Yardımlaşma Derneği adına saygıyla selamlıyor. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Sözlerime başlamadan önce ben öncelikle şunu söyleyeceğim. Bu yolda bana destek veren Sayın Yönetim Kurulu üyelerimi ben sizlere tanıtmak istiyorum. Müsaadenizle. Başkan Yardımcım Sayın Cemal Gürbüzler'i bir şöyle alacağım. Cemal Gürbüzler. Peki Cemal Gürbüzler göreve gitmiş. Bayram Türksoy. Cengiz Toksoy.
Ve şu anda yanımızda olamayan, kalbinin bizlerle olduğunu söyleyen, sizlere çok çok selamı olan, derneğimizin de aynı zamanda genel sekreteri olan Sayın Seyfettin Karabudan da sizlere selamları var. Hepinizden özür diliyor, hepinize saygılar sunuyor. Şu anda yanımızda maalesef önemli nedenlerden dolayı olamadığın için onun da selamını sizlere iletmiş olayım. Şu anda yanımızda değil. Sevgili Benli Hasanlar, birçoğumuzun da bildiği gibi Benli Hasan Köy Kültür ve Yardımlaşma Derneği 19.10.2010 tarihinde resmen kurulmuştur. Kuruluş yeri de Ankara başkenti olan Dikmen'de merkezimiz devam etmektedir. Şuraya dursun. Derneğimizin kuruluş amacını sizlere söyleyeceğim. Derneğimizin kuruluş amacı Benli Hasan köylerini bir çatı altında toplamak, acılarını, sevinçlerini paylaşmak, eksik ya da yanlış olan kültürümüzü, geleneğimizi, göreneğimizi, örf ve adetlerimizi bir ileriki nesillere taşımaktır. Değerli misafirler, gerçekten dernekçilik çok meşakkat isteyen bir iş. Hiç de göründüğü gibi kolay olmayan bir iş. Emek istiyor, sevgi istiyor, büyütmek istiyor, yeşertmek istiyor. Bu da siz değerli üyelerimizin, köylülerimizin, büyüklerimizin katkılarıyla oluyor. Burada sadece yönetim olmak ya da yürütmek, başkan olmak çok da bir şey ifade etmiyor. Sizlerin destekleriyle, sizler var olduktan sonra, sizler bizim yanımızda olduktan sonra biz daha da ileriye gideceğimize canı gönülden inanıyorum. Değerli misafirler, sevgili Benli Hasan köyleri, yöneticilik kadar gerçekten üyelerimizin üstüne de büyük sorumluluklar düşüyor. Üyelerimiz varsa bu derneğimiz oluyor. Üyeler yoksa derneğin ya da dernekçiliğin hiçbir anlamı olmuyor.
Derneğimizin üyelerimizin de derneğe karşı büyük sorumluluklar olduğunu bir kez daha buradan huzurlarınızda sizlere canlı canlı olarak ifade etmek istiyorum. Ne kadar da olsa şimdiye kadar mesajlarla ulaşmaya çalıştık. Maillerle ulaşmaya çalıştık ama sizlere yüz yüze hiçbir zaman bu kadar yakın olamadık. İnşallah bundan sonraki dönemlerde de daha kalabalık, daha coşkulu ve daha neşeli bir şekilde sizlerin karşısına çıkarız ve sizlere daha güzel bir hizmet sunarız. Büyük Usta Yunus Emre'nin de dediği gibi şöyle bir dörtlük okuyacağım. Yunus Emre demiş ki gelin tanış olalım, işin kolay tutalım, sevelim, sevilelim. Bu dünya hiç kimseye kalmaz. Sayın Belli Hasan Köyleri, bugünlere gelmek hiç de kolay olmadı. Bu güzellikleri yaşamak bizler için çok büyük zorluklar oldu. Engeller vardı, aşılması gereken aştık. Zorluklar vardı, aşılması gereken o zorlukları da aştık. Sonunda başarı kazandı. Ve bu güzel derneğimizi kurduk. Daima ileri taşımak için de var gücümüzle çalışacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Şu anda bir iki şey söyleyeceğim. Her zaman bu konuda, bu yolda hep yanımda olan, bana destek veren başta aileme, değerli yönetim kurulu arkadaşlarıma huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Sizleri daha fazla tutmayacağım. Sizlere bol bol eğlenceler diliyorum. Saygılarımı sunuyorum. Bu arada muhtarımız Sayın Bekir Toksoy'a, toruna, özür dilerim, toruna katkılarından dolayı, derneğimize göstermiş olduğu hassasiyetten dolayı çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Bu piknik alanında hazırlanmasında emeği geçen tüm köylülerimize saygılar sunuyorum. İnanın burada bu sene çok acemice oldu belki ama hatalarımız vardır. Affedin. Kusurlarımız vardır. Affedin. Ama bir sonraki senelerde daha da güzel, daha da güçlü, daha hazırlıklı bir yerde sizlere hizmet vermek için her zaman omuz omuza çalışacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Saygılar sunuyorum, iyi eğlenceler diliyorum.
Dernek Başkanımız Sayın Ahmet Şahindal'a çok teşekkür ediyoruz. Benli Hasanköy Muhtarı Sayın Bekir Torun'u konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Sefa abiyi niye çağırmadınız?
Ne?
Yok mu?
Biraz uzakta durmayın, arkada duraydın. Yakın duraydın. Kapat, kapat, bas kapat. Ver bana ver.
Sevgili misafirler, saygıdeğer köylülerimiz. Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Ramazan bayramının tüm İslam alemine hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinizin bayramını tebrik ediyorum. Dernek Başkanımız Sayın Ahmet Şahindal'a ve değerli üyelerine köyümüzde böyle güzel bir birlikteliği bizlere yaşattıkları için emeği geçen bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Saygıdeğer köylülerimiz, önümüzdeki zaman içerisinde köyümüzün ihtiyacı olan altyapı ve parke taşının yapılması için ilgili makamlara gerekli bilgilendirmeleri yaptık. Bununla birlikte köyümüzün çeşmeleriyle de bir çalışmamız olacaktır. Bu çalışmalar esnasında sizlerin de yanımda olacağınıza inanıyorum. Bunların yapılması için gerekli çabayı göstereceğimden emin olabilirsiniz. Yapılan bu güzel birlikteliğin devamının gelmesi için hepinizin gerekli desteği vereceğine inanıyorum. Tekrar hepinizin bayramını tebrik ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum.
Sayın Bekir Torun'a çok teşekkür ediyoruz ve sahneden göndermiyoruz kendisini. Dernek tarafından kendisine düzenlenmiş plaketi Sayın Ahmet Şahindal tarafından verilmesi üzere.
Demin de ifade ettiğim gibi Sayın Muhtarımız Bekir Torun'a bir kez daha huzurlarınızda Benli Hasanköy Kültür ve Yardımlaşma Derneği adına göstermiş olduğu hassasiyetten dolayı kendisine teşekkür ediyorum. Bundan sonraki çalışmalarında başarılar diliyorum. Kendisini tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sayın Muhtarımız Bekir Torun tarafından da derneğimize bir plaket yaptırılmış. Onu da takdim edilmek üzere Bekir Torun'a veriyorum.
Ben de Başkanımız Ahmet Şahindal'a çalışmalarından dolayı köyümüz adına teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Devam.
Şu an aramızda olamayan, etkinliğimize katılamayan Sayın Alim Toksoy tarafından bir mesaj var. Onu okumak istiyorum. Benli Hasan Köyü'nün 7'den 70'e bayramını kutlar, nice bayramlar dilerim. Alim Toksoy tarafından gönderildi. Sayın Mesut Türksoy ve Hürşit Şahindal'ın da yine aramızda değiller. Onlar da bir mesaj gönderdi. Onu da okumak istiyorum. Tüm köylülerimize selamları var ve hepimizin bayramını kutluyor. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Ben bugünün program hakkında da size biraz bilgi vermek istiyorum. Bugün halaylar çekeceğiz, çekilişler yapacağız, oyunlar oynayacağız. Yemek yiyeceğiz. <laughs> Onun dışında tabii ki sizler de eğer konuşma yapmak isterseniz, şu anda aramızda konuşma yapmak isteyen varsa sahneye alabiliriz. Yok galiba. Aynı zamanda yemeğimiz de başlamıştır şu anda. Self servis. Herkes kendisi yemeği alabilir. Evet, şimdi oynama zamanı. Buraya oturmaya gelmedik. Davul zurnamız herhalde hazır. Bir halay çekelim. Daha sonrasında da oyun havalarımızla, türkülerimizle inşallah devam edeceğiz. Davul zurnayı alalım ortaya.
Evet, oturmaya gelmedik hadi. Hadi oynayalım hep beraber.